Êvar baş, em dîsa bi vîdeoka xwe an li pêşiya we ne û em di meha Muharrem de ne. Bi rastî jî meheka gelekî bi qedr û gelekî bi qîmet, gelekî xweş e û ji ber wilo heya ji destê me bê gerek em tiştê wilo ji pêş zarokê xwe jî kin û ji wan jî re bêjin. Û me got em ê îro di vê meha Muharrem de em ê aşûrê çêkin û bi rastî li cem me yanî aşûrê kes gelekî min nedîtî got çê dikin, lê bes Tirk ew gelekî jê hez dikin û gelekî çê dikin jî. Û min jî got ji ba çend hevalê me hebûn got çima te aşûrê çê nake, got em dixwazin got aşûrê çêk û em tê dibidînin û ji ber wilo min got ez ê ji ba wana aşûrê çêkim û ez ê bi Tirkî çêkim û ji ber wilo ez ê ana bi Tirkî dest pê bikim. Evet, hepimizin bildiği üzere biz aş- aşure yapacağız ve Muharrem ayındayız. Arkadaşlarım benden aşure yapmamı istediler ve biz de bu ayda olduğumuz için aşure yapalım dedik. İnşallah umarım beğenirsiniz. Evet, malzemelerimi göstermek istiyorum. Malzemelerim bir e, tane portakal e, kabuğunu e, küt küt kestim ve e, tabii ki yapacağınız e, aşureye kadar e, siz miktarı kendiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. E, kuru e, kayısı. Bu da e, kuru e, kay, kuru, evet kuru kayısı. Was, nein, was machst du? So, kuru kayısı dedik. Bu da incir, kuru incir. Bu da e, kaşi fıstığı mı ne deniliyor? Ondan sonra ceviz. Ceviz. Bu da o hurma, kuru hurma. Ondan sonra üzüm. Musun so anders?
Ja, nein, damit die richtig sehen, weil das sieht man nicht so.
Ondan sonra e, bu da e, fındık taneleri, badem ve e, bir bardak çay e, pirincimiz var. Ve pirincimizin eklememin sebebi o da e, aşureyi böyle biraz e, nasıl diyeyim sana, hani bazıları un da katıyor ve nişasta katıyor. Hani biraz koyulaşsın diye ama ben e, pirinci tavsiye ettim. Pirinci e, bir de e, tavsiye vereyim. Bu pirinci e, döverek un haline de getirip onu da ekleyebilirsin. O da o şekilde de güzel oluyor. Ama benim vaktim olmadığı için yapmadım. Yapma gereğini duymadım. Ve e, iki bardak süt ve bir bardak büyük şeker. O da e, sizin istediğiniz e, İste, isteğe göre hani şeker e, artabilirsiniz. Eğer tatlı seviyorsanız artabilirsiniz. Ve şimdi e, videomuza e, başlıyoruz. Evet, bildiğimiz gibi e, aşure budasız olmaz. E, buda e, çok geç e, piştiği için ben budağı e, ateşin üstüne de koymuşum. O da e, pişti, kaynadı yani. Ve ben şimdi e, malzemelerimi tek tek içine ekleyerek onu da size göstereceğim. O yüzden e, şimdi ona geçiyoruz. Evet, e, dediğim gibi budam pişmiş, görüyorsunuz. Ve şimdi ben içine e, pirinci ilave edeceğim. Çünkü biraz pirinç de e, pişsin. Ondan sonra ben diğer malzemeleri de içine katacağım. Bu da böyle e, bir beş dakika gibi pişse iyi olur.
Also ihr müsst ähm, den Reis dann da reinmachen.
Ja, aber du hast die andere auch nicht auf Deutsch gesagt und deswegen, das ist jetzt egal.
Ja.
Ähm,
Soll ich nochmal sagen auf Deutsch?
schon, wir haben schon angefangen. Aşura äh, sagen die. Wir machen heute Aşura. Also so viele äh, Vitamines. Ee, bir de ben, ben bunun bir e, püf noktasını daha e, söyleyeyim. Mesela çoğu e, kayısıyı, ondan sonra e, hurmayı, ondan sonra e, bu kuru yemişleri e, kaynatmış sudan e, bırakıp öyle e, yapıyorlar. Ben öyle sevmiyorum çünkü vitamini gerçekten gidiyor. E, o yüzden ben öyle yapmıyorum. Ben direkt her şeyi e, bir araya buluşturup öyle atıyorum içine. Ve çok aşırı şekilde güzel oluyor gerçekten. Evet, dediğim gibi beş dakika bitti. Ve şimdi ben içine üzümler de biraz e, geç olduğu için ilk önce üzümü içine atacağım. Ve böyle e, bütün malzemeleri böyle tek tek ekerek hepsinin e, mesela bu, mesela bu da şimdi beş dakika böyle pişip sonra diğerlerini tek tek içine katacağım. E, bir de e, portakal gerçekten acayip bir tat veriyor. Onu e, tavsiye ediyorum. Yani anlatamam. E, o kadar e, aroması güzel ki. Yani gerçekten e, koymadan etmeyin. Yani mutlaka e, portakal kabuğunu ekleyin lütfen. E, dediğim gibi aroması çok güzel. Aşırı şekilde güzel.
Ve e, gerçekten e, ben bu aşurenin, Muharrem ayının e, ayı gerçekten çok çok aşırı şekilde önemli bir ay. Ve e, bunu lütfen e, çocuklarımıza e, sürekli anlatalım. E, geçmişimizi, hani örf adetimizi unutmasınlar. Hatırlatalım çocuklarımıza. Biz mesela ben çocuklara anlatıyorum, söyledim. O yüzden çocuklar e, aşırı şekilde e, heyecanlandılar. E, anne biz e, hani e, bu niye e, yapılıyor soruyorlar. İşte ben de onun sebebini anlatmaya çalıştım onlara. Evet, e, şimdi de kaysileri içine ekliyorum.
Dann packen wir das erstmal rein.
Hmm, Dediğim gibi e, gerçekten de e, bu e, Muharrem ayı e, çok özel bir e, gündür. O yüzden e, ben çok hoşuma gidiyor. Hele e, hikayesi çok güzel. O yüzden e, gerçekten e, her zaman e, bunu e, evimizden eksik etmeyelim ve ço- özellikle çocuklarımıza hatırlatalım. Evet, hepimizin e, bildiği üzere işte e, Hazreti Hüseyin'in e, şehit e, düştüğü bir aydır. O yüzden ben benim çok hoşuma gidiyor. Bir de e, bazı insanlar da e, diyor işte e, Peygamber Efendimiz Allah Allah diyor ki yine işte e, bu e, Muharrem ayı işte on çeşitli e, meyveden olsun veya e, kuru zebzelerden olsun e, olduğu için hani anlam taşıyor. Ama ben e, daha çok gerçekten Hazreti Hüseyin'in şehit e, olduğu e, aydan göre e, aşureyi seviyorum ve o hikaye daha çok hoşuma gidiyor. Evet, şimdi hepsini böyle tek tek ekliyoruz dediğim gibi. Evet, eklemeye devam ediyoruz. Bütün malzemeleri şimdi ekliyoruz öyle. Bir de e, aşure yani istediğin evde bulunan ne malzemeler veya insanların e, imkanı neye veriyorsa e, her şeyi e, koyabilirsiniz, katabilirsiniz. Mesela e, ben içinde e, aşure, aşurenin içinde nohut sevmiyorum ve E, fasulye, kuru fasulyeyi de sevmiyorum. Bilmiyorum. E, bana benim bana o tadı vermiyor yani aşurenin tadını. Ben bu şekilde seviyorum. Bol bol malzemelerle dolu vitamin, vitamini e, gerçekten vitamin çok önemli. Ben hani e, daha demin dediğim gibi de mesela çoğu e, bu koru kuru yemişleri e, ekstra tek tek kaynatıp öyle ekliyorlar. Ama ben öyle yapmıyorum. Ben istiyorum ki vitamini içinde e, kalsın istiyorum. O yüzden şimdi de ne? Şimdi de e, şekerimizi şöyle ekliyoruz.
Dann packen wir ähm, das Zucker rein.
Evet, evet. Evet, gördüğünüz gibi. Bir de e, şu budağın, hani buda kaynıyor ya, onun kokusu o kadar güzel, o kadar güzel anlatamam. E, bilmiyorum köyde yaşayanlar muhakkak bilir. E, buda yapıldığı zaman biz çocuklar e, tabak tabağımızı alıp direkt e, budağın başına giderdik ve tabağımızı doldurup biz o budağı, kaynatılmış budağı e, tereyağı ekiyorduk.
Hier ist
Ondan sonra tuz. Gerçekten var ya, şimdi ben benim o çocukluğum e, aklıma geldi. O yüzden e, gerçekten gerçekten böyle e, eski adetlerimizi e, yaşatalım. O yüzden paylaşalım birbir, birbirlerimizle, unutulmasın. Çünkü gerçekten çok güzel anılar. Hani bunu yaşamayanlar e, bilemez, ne kadar anlatsak da bilemeyiz ama yaşayıp da e, unutmamak gerekiyor gerçekten. O yüzden e, paylaşalım lütfen her zaman. Şimdi bir de e, sütümüzü ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bol bol. Evet, bunu iyice e, kaynatıp ve e, servis halini e, göstereceğim size Allah'ın izniyle.
Sieht aus wie Kellogg's und Milch.
<laughs> Aber das ist so lecker, ne? Evet, gördüğünüz gibi e, aşure bitmek üzere. Ha, bu arada bir de ben e, biraz içine e, toz limonu var ya, onu da ekliyorum. Yani bir tatlı kaşığı toz limonu da ekliyorum. O da e, çok güzel. Hani böyle ne ekşi ne tatlı oluyor. Güzel oluyor yani. Bir de şimdi portakal e, kabuğunu da ekliyorum.
Muss man das auch, ähm, so wie du das Reihenfolge reinmachen?
Ya, ya daha e, iyi tabii ki. O yüzden. Ama herkes e, zaten e, değişik yapıyor. Herkes kendi, ama ben e, dediğim gibi gerçekten e, bu benim yaptığım şekil gerçekten yani çok güzel oluyor. E, herkesin tabii ki e, az tadı e, aynı olamaz. Bir olmadığı için herkes istediği gibi e, yapabilir veya e, evde ne bulunuyorsa e, yapılır. Yani neden olmasın? Malzemeler e, oldu mu insan bazı bazı e, var insanlar e, sadece aşureyi nohutla bir de kuru fasulye e, böyle kuru yemiş katıp öyle yapıyorlar. Hani böyle çoğu cevizmiş bilmem neymiş e, çoğu koymuyorlar. Sade de yapan var. Ama böyle bayağı bak görüyor musunuz ne kadar e, rengi bak ne, ne kadar rengi değişiyor güzel. Evet, şimdi e, her şeyi malzemeleri gördüğümüz gibi ekledim ve e, bitince servis tabağına e, koyup e, size de e, göstermek istiyorum. O yüzden evet bir karıştıralım öncelikle. Evet, aşurem bitti. Altını kapatıyorum ve bir şöyle e, tadına bakıyorum, hani tatlılığına ne kadar, e, çünkü ben çok fazla tatlı sevmiyorum. O yüzden bir tadına bakmak istiyorum. Gerçekten yani ben anlatamam. E, yapıp da e, görmek lazım. O yüzden e, gerçekten de tavsiye ediyorum bu şekilde yapmanızı. Aşırı şekilde bir tat var. Hele özellikle şunu göstermek istiyorum. Şu portakal kabuğu var ya. Yani resmen e, o ağzınıza e, yani hani o az tadını anlatamam nasıl bir tat verdiğini. Bu şekilde deneyin ve ne demek istediğimi e, yani anlarsınız. Bir de daha demin dedim ya e, bu da e, gerçekten beni çocukluğuma e, götürdü ve kendime bir tabak bu da ayırıp içine tereyağı ve tuz ekleyip bunu bu şekilde yiyeceğim. Çünkü dediğim gibi gerçekten e, Çocukluğuma e, gittim, gitmiş kadar oldum yemin ederim. O yüzden e, ben aşureye gerçekten yani her sene aşure kokusunu aldığım zaman ve yaptığım zaman ta çocukluğuma kadar gidiyorum. O yüzden e, lütfen yani e, bu örf adetimizi gerçekten unutmayalım ve sürekli yapalım. Yani her Muharrem ayında e, yapalım ve paylaşıp yapalım. Tavsiye edelim birbirimize. Hani çocuklarımıza anlatalım. Çocuklarımız da bilsin, unutmasınlar. O yüzden ben şimdi aşure bitmiş bir e, tabağa koyup size göstermek istiyorum. Evet, dediğim gibi aşuremiz bitti. İlk sıcaklığı çıktı ama halen sıcak. Ee, şimdi e, İlhan Bey'e bırakıyoruz. O tadına baksın. Ve bu yüzden buyur. Bakalım e, beğenecek mi? Gerçekten e, daha demin dediğim gibi ta çocukluğuma kadar gittim. Bu da bu da yaparkene. Bizim orada e, bu da yapıldığı zaman bulgur için bu da yapılırdı. Ve biz çocuklar tabağımıza alıp buda başına dikilirdik ve e, tabağımıza buda koyar koymaz içine tereyağı koyardık, tuzu tuzu koyardık ama gerçekten o çocukluğuma gittim.
Harika olmuş.
Evet İlhan Bey, nasıllar?
Hı. Güzel. Güzel olmuş.
Be- Beğendin mi?
Evet.
Normal e, e, gerçekten yani her şeyi beğenmeyen birisi bu arada. Bunu da içimi <laughs> dökeyim. Bunu da söylemiş olayım. O yüzden e, lütfen e, desteğinizi esirgemeyin. Videolarımızı beğenip paylaşıp ve abone olmayı unutmayın. Ve daha güzel e, videoların gelebilmesi için e, desteğinize ihtiyacımız var. O yüzden yapan herkese şimdiden de afiyet şeker olsun. Ve dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar. Bu videoyu yarın e, inşallah e, paylaşırız. E, şimdi bizim çocuklar e, okullar tatil, e, pek zaman fazla yok. Yüklemeye çalışacağım. De haydi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve iyi akşamlar. Sağlıcakla.